Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere beyan edilmesi gereken her şeyi beyan etti. Tebliğ vazifesini eda etti. Efendim, ümmete nasihat etti ve bizleri Allah'a emanet etti. Böylece şimdilik bizlere bedenen ve maddeten veda etti ve lakin ruhen efendim aramızdadır ve bu hadis-i şerifleriyle bizlere yol göstermek devam etmektedir, vaaz etmeye devam etmektedir. Onun için bütün bu sohbetler, bu vaazlar Muhammed Mustafa'dandır sallallahu teala aleyhi ve sellem. Evet. Ve enzelnâ ileyke zikra litubeyyine linnâsi mâ nuzzile ileyhim. Kur'an'ı sana indirdik ki insanlara ne indirildiğini onlara açıklayasın. Tabi Kur'an-ı Azimüşşan'da kıyamet alametlerinden bahsediliyor ve lakin diğer hususlarda olduğu gibi efendim icmalen konu ediliyor, mevzu ediliyor. Tafsilat birçok konuda olduğu gibi hadis-i şeriflere, sünnet-i seniyenin beyanlarına havale ediliyor. İşte bazı ayet-i kerimeler okuyoruz size. Efendim, Estaizu billah. Hel yanzurûne illâ en te'tiyehumul melâiketu ev ye'tiye rabbuke ev ye'tiye ba'du âyâti rabbike. Bu ayet-i kerimede inkar edenler, Kur'an'ı, İslam'ı tekzip edenler, müşrikler, kafirler ve günahkarlar ancak neyi bekliyorlar? Beklemiyorlar ancak neyi bekliyorlar? Meleklerin kendilerine gelmesini bekliyorlar. Tabii ki bu bekleme ne manadadır? Efendim çocuk yaramazlık yapınca ona ne diyorlar? Sen efendim dayak istiyorsun. Halbuki dayak istemiyor. Sorsan ona dayak atayım mı sana? At demez. Dayak istemez ama işte ne derler ona? Dayak istiyorsun. Burada da kafirler onlara meleklerin gelmesini bekliyorlar. Ne demek? Yani yaptıkları hareketler, takındıkları tutumlar, dinden, haktan i'razlar, yüz çevirmeler, gafletler, efendim neyi gösteriyor? Allah belamızı verince biz gerçeği anlayacağız efendim dediklerini gösteriyor.
Melekler onlara gelecek. Melekler onlara niçin gelecek? Azap etmek için gelecek. Melekler onlara müjde vermek için gelmeyecek. Onların canını almaya gelecekler. Estaizu ve lev terâ اِذْ يَتَوَفَّى الَّذ۪ينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ وَذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ. Can yakıcı azabı tadın bakalım diyerek. O kafirlerin canını melekler alırken sen de zannediyorsun ki has yataklarda, ipek atlas döşeklerde adam ölüyor. Halbuki saraylarda efendim can veriyor. Halbuki melekler onların arkalarına, önlerine evire çevire dayak vuruyor. Sopa vuruyor. Melekler onlara tadın bakalım can yakıcı azap nasılmış diye azap ediyor canlarını alırken. İşte meleklerin gelmesini bekliyorlar. Nerede melekler gelsinler de işte senin doğruluğunu bize haber versinler diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le alay ediyorlar, istihza ediyorlar. Melekleri görecekleri gün gelecek. Çoğunun geldiği, bu şimdikilerin de gelecek. Efendim, ama hiç de iyi gelmeyecek. Melekleri görmek onlara hiç de ümit vermeyecek, müjde vermeyecek. Estaizu billah. يَوْمَ يَرَوْنَ الْمَلَائِكَةَ لَا بُشْرَى يَوْمَئِذٍ لِلْمُجْرِمِينَ وَيَقُولُونَ حِجْرًا مَحْجُورًا. Kapatın, kapatın. Göstermeyin bize bu melekleri. Biz istedik melek görmeyi ama bu ne acayip bir manzaraymış diyecekler. Çünkü umdukları müjdeyle melekler gelmeyecekler. İnşallah bizler onlardan olmayacağız inşallah. Bizlere melekler müjdeyle gelecek, Allah'ımızın selamıyla, kelamıyla gelecek inşallah. Yakında da gelecekler tabii hepimize. Küllü atin karib, her gelecek yakındır. Yakında melekler bize gelecekler inşallah. La tehâfû ve la tehzenû. Korkmayın, üzülmeyin diye gelecekler. Ve ebşirû bil cennetilletî kuntum tu'adûn. Vaad olunduğunuz cennetler müjdeler olsun size diye gelecekler. Nahnu evliyâukum fil hayâtid dünya fil âhire. Dünyada ahirette sizin dostlarınız biziz. İki cihanda velileriniz biziz. Kaç saatlik, kaç dakikalık, kaç nefeslik hayatınız varsa biz sizin yanınızdayız. Kabirde de beraberiz, mahşerde de beraberiz. Sizi terk etmeyeceğiz, yalnız bırakmayacağız. İnsan acemilik çeker, yol bilmediği yerlere tek başına giderken çok zor gelir, değil mi? Biz senin yanında refakat edeceğiz. Öyle müjdeler verecekler, tebşiratta bulunacaklar. Efendim, inşallah Bizler Allah'ımıza olan imanımız, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerine olan itikadımız, bu haberlere karşı olan efendim saygımız sayesinde inşallah umduklarımıza nail ve korktuklarımızdan emin olacağız. İnşallah. Onlar ne bekliyorlar? Melekler kendilerine gelmesini. Yani azap melekleri. Evet ya Rabbuk yahut Rabbinin gelmesini. Rabbinin Allah-u Teala gelmekten gitmekten münezzehtir. O zaman ne demektir? İşte efendim emru Rabbike demektir. Çünkü başka ayetlerde zaten var. Rabbinin emri, fermanı, hükmü, kazası, kaderi, efendim mahşerin kurulması ile ilgili, onların cehenneme gönderilmesiyle ilgili kararlarının efendim belirmesi, ortaya gelmesi, açığa çıkmasını bekliyorlar. Eviyetiye ba'du ayati rabbike, ya da Rabbinin ayet ve alametlerinin bazısının gelmesini bekliyorlar. İşte o bazısından maksat nedir? İşte güneşin batıdan doğması, Dabbetül arzın çıkması gibi kıyamet alametlerinin meydana gelmesidir. İşte bu ayet-i kerimenin işareti ve cile, kafirler kıyamet alametlerinin zuhurunu bekliyorlar. Şimdi bu ayet-i kerimede bazı ayat-ı rabbike diye işaret buyruluyor. Yine başka ayet-i kerimede Estaizu billah hel yanzurune ille sa'ate en te'tiyehum bagteten. Onlar ancak ansızın kıyametin kendilerine gelmesini bekliyorlar. Fekad câe eşrâtuhâ. Halbuki kıyametin alametlerinden bazısı vuku'a gelmiştir diyor. Bu bazısı vuku'a gelmiştir. Hangisidir? Muhammed Mustafa'nın gönderilmesidir. Sallallahu aleyhi ve sellem gelmesi nedir? Ne buyuruyor? Efendim? Ente min zikraha. Ente ya Muhammed sen sallallahu aleyhi ve sellem nedensin? Min zikraha, kıyametin alametlerindensin. Yani ne demek? Ahir zaman peygamberi gelmeden kıyamet kopmayacak. İşte onun gelmesi zaten, ondan sonra da peygamber gelmemesi efendim kıyametin kopacağına delalet. Onun için ne buyurdu? Bu'istü ene ve sa'atu kehâteyni. Efendim, kıyametle ben şu iki parmak gibiyiz. Ben gönderildim, kıyamete yakınlığım ne kadardır? Şu iki parmağın birbirine yakınlığı ne kadarsa. Yani eli kulağında demektir. Kainatın efendisinin irtihalinden sallallahu aleyhi ve sellem bu zamana kadar 14 asır geride bıraktı.
Dolayısıyla bundan sonrası bundan evveli kadar uzun olmayacaktır. Yani bu bir vakadır ve gerçektir ki kıyamet yaklaşmıştır. 1400 sene evvel yaklaştı buyurulan ezifetil azife, ikterabeti's saatu gibi ayet-i kerimeler, kıyamet çok yanaştı, yaklaşan yaklaştı, büyük tehlike yanaştı gibi ayet-i kerimeler zaten sarahaten ifade ediyorlar ki çok yaklaştı. Şimdi efendim bu dönemler, bundan sonra yaşanacak süreç tabii ki geçmiş kadar uzun olmayacaktır. Bundan çok daha az olacaktır. Onu da bırak. Bizim ölümümüz manasında kıyamet o çok daha yakındır, değil mi? Hepimize efendim vel mevtu ednâ min şirâkî nâlihi. İnsan uzun uzun kuruntular peşindedir, hesaplar peşindedir, yatırımlar peşindedir. Alacaklarını, vereceklerini, yapacaklarını, edeceklerini, efendim planlarını uzun tutmaktadır. Derler ya, uzun vadeli düşünmek lazım falan. Yahudi gibi düşün işte. Yahudi 100-200'ü düşünür ama eceli burnunun ucundadır. Ölüm herkese takunyasının kayışından, ayakkabının bağından daha yakındır. Herkese. Evet. Allah bize o aklı şuuru ihsan etsin. Ha, ölümün bu yakınlığını düşünen insan tabii kendi açısından mâte fakat kıyamet kıyameti, ölenin kıyameti kopmuştur buyurulduğundan zaten efendim kendisi hakkında iş bitmiş olur. Hüküm verilmiş olur. Evet, ondan sonra bir de amel imkanı kalmaz. Taksiratı telafi vakti bulunmaz. Tevbe istiğfara efendim imkan bulunmaz. Her şey bitmiş olur. Onun için tabii efendim bu hadis-i şeriflerin beyanı üzere kıyametin orta alametleri, yani şu anda devam eden alametlerin içindeyiz. İçindeyiz. Efendim bu şekilde devam ederken büyük alametler birden başlayınca o zaten birbirini peşi sıra sürükleyecektir. Onlar çok birbirine yakın olacaklardır ama bu orta alametler bahsi bayağı uzun süreçte devam ediyor. İşte belki 1000 seneye yakındır bu alametler mesela devam ediyor. Burada buyurulan şeyler asr-ı saadetten tabi'in, tebe-i tabi'in 3 asır diyelim. 3 asırdan sonra Yani işte 1400 olursa bu 1000 senedir bu vasıflar, bu efendim hayırsızlıklar, uğursuzluklar, bereketsizlikler efendim devam ediyor. Sahabenin zamanından beri başladı. Sahabeden sonra da devam eden de fitneler, belalar efendim ümmetin başına açıldı. Ve lakin şu anda buyurulanlar tamamen efendim yaşadığımız şu günlerin en görünen alametlerindendir.